Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Dünyanın gözü dev zirvede. Türkiye katılmıyor. Rusya'ya yasak. Dünya Ekonomik Forumu, yarın İsviçre'nin Davos kasabasında başladı. Zirveye Türkiye resmi olarak katılmazken, Rusya'nın girişi yasaklandı. İsviçre'nin Davos kasabasında bin dokuz yüz yetmiş bir yılından bu yana düzenlenen Dünya Ekonomik Forumu, W E F başladı. W E F'in kurucusu Profesör Doktor Klaus Schwab yaptığı açıklamada, küresel ve ulusal düzeyde artan parçalanmanın güven erozyonu ile birleştiğini belirterek, zirvenin bu yılki temasının parçalanmış bir dünyada işbirliği olduğunu söyledi. yirmi Ocak'a kadar sürecek olan zirve kapsamında, yüz otuz ülkeden ellisi devlet ve hükümet başkanı olmak üzere iki bin yedi yüzden fazla katılımcı bir araya gelecek. Zirve kapsamında iklim değişikliği, enflasyon, gıda güvenliği, açlık, terör ve Rusya-Ukrayna savaşı, enerji, iş gücü gibi birçok konu düzenlenen oturumlar ve konferanslarda ele alınacak. Bu yıl elli üç üçüncüsü düzenlenecek olan zirvede, dünyanın karşı karşıya olduğu sorunların üstesinden gelmek için çözümlere ve kamu-özel işbirliğine odaklanılacak. Türkiye, resmi düzeyde zirveye katılmazken, Türk iş dünyasından zirvede yer alacak. Rusya zirveye davet edilmezken, Rusya'dan gelenlerin zirveye girişi de yasaklandı. Farklı ülkelerde çalışan Rus vatandaşları ise zirveye katılabilecek. Zirveye katılacak isimler arasında Avrupa Merkez Bankası, E C B Başkanı Christine Lagarde, Avrupa Birliği, A B Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, A B Parlamentosu, A P Başkanı Roberta Metsola, Avusturya Başbakanı Karl Nehammer, Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Belçika Başbakanı Alexander De Croo, Bulgaristan Başbakanı Kiril Petkov, Kolombiya Devlet Başkanı Ivan Duque, Hırvatistan Başbakanı Andrej Plenković, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Irak Cumhurbaşkanı Berham Salih, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi, I K B Y Başkanı Neçirvan Barzani, İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog, Polonya Cumhurbaşkanı Andrzej Duda, Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamed Al Sani, Güney Kore Devlet Başkanı Yoon Suk Yeol, Güney Afrika Cumhuriyeti Devlet Başkanı Cyril Ramaphosa, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Finlandiya Başbakanı Sanna Marin, Hollanda Başbakanı Mark Rutte, Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić ve İspanya Başbakanı Pedro Sanchez yer alıyor.
Dünya Ekonomik Forumu, W E F ve iklim değişikliği aktivistler tarafından İsviçre'nin Davos kasabasında protesto edildi. Aktivistler, British Petroleum, B P, Chevron ve Saudi Aramco gibi petrol devlerinin yarın başlayacak olan zirveye katılacak olmasına tepki gösterdi. Yüzden fazla gösterici, sık sık iklim için beslenmeni değiştir, zenginleri ye sloganı attı. Protestonun organizatörü İsviçre'deki Genç Sosyalistler Partisi'nin lideri yirmi altı yaşındaki Nicholas Siegrist yaptığı açıklamada, somut ve gerçek bir iklim eylemi talep ediyoruz, ifadelerini kullandı. Enerji şirketlerinin W E F'e katılmasına tepki gösteren Siegrist, devlet liderleriyle aynı odada olacaklar ve çıkarları için baskı yapacaklar, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.